Sova 101 ha.
İyi uykular.
Kuşa bak, tövbe. Bir tane short var.
Tövbe estağfirullah.
Ya kanka niye silah çektirdiniz bana ya?
İnfoları birimiz yazsın kanka. Aha short giriyor giriyor ha.
Spike A'da düştü. Hı hı.
Cyber'a bak.
İkisi de solda, ikisi de solda.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Helal oğlum lan sana. Nice flick.
Ya sattı bu Sage.
Cypher'ı bekleme. Ölme.
Son 30 saniye.
Ölmemen lazım. Kaçıyor. Ölme. Helal.